Büyük anne uyanma zamanı, küçük kız yemek istiyor. Baksanıza sıcacık krep. Aa, sorun değil. Büyük anne uyan, krep pişirmeliyiz. Onları nasıl pişireceğimi biliyorum. Büyük anne ve şef hamuru o kadar çabuk yoğurdular ki kimse bunu fark etmedi bile. O lezzetli görünüyor ama ben daha iyisini yapabilirim. İşte elimde bu var. Hamura gıda boyası ekleyeceğim ve krepler rengarenk olacak. Vay canına, Andy bebeği olağan dışı bir şeyle memnun etmeye karar verdi. Baksanıza ne kadar parlak renkli hamur oldu. Ve şimdi üzerinden marshmallow ekleyeceğim ve rengarenk süsler. İşte bu. Sen çok özensizsin Andy. Genel olarak krepler en iyi böyle şurupla yiyilmeli. Bu basit ama yıllardır kanıtlanmış büyükannenin tarifi. Akçaabaç şuruplu mu krep mi? Bu artık kimseyi şaşırtmayacak. İşte size bir profesyonelden krep servisi. Bunun için yumurtayı böyle pişireceğim ve tarife haşlanmış yumurta denir. Hazırlanırken jambon dilimleri ve yeşillik yapraklarını alacağım ve hepsini kreplerin arasına güzelce yerleştireceğim. Haşlanmış yumurtayı böyle alıyorum, üzerine koyuyorum. Tamamdır bebeğin, challenge'a katılımcılarının çabalarının takdir etme zamanı geldi. Kimin krepleri onu en çok memnun etti? Rengarenk Andy'nin gökkuşağını çok sevdi. Şimdi ise büyük anneninkine bakalım. Onları da çok sevdi. Oldukça basit görünüyor ama şefin de krepleri ilginç. Ama onu sevmedi, çiğ yumurta. Ve tabii ki abisi kazanıyor. Oley, biliyordum. Gel düzelteyim bunu. Dokunma bana büyük anne. Çocuklar, herkesin dikkati buraya olsun. Kız et istiyor. Sorun değil, büyük anne yapardır. Emin misiniz? Ben de yapabilirim. İşte böyle alıyoruz ve kızartıyoruz. Zor bir şey yok. Tereyağsız nasıl biftek yapabilirsiniz? Izgara tavasını iyice yağlamanız gerekiyor. Öyle mi? Tamam, şimdi biraz yağ ekleyelim. Andy, bu kadar fazla yağ eklememelisin. Tabii ki tavaya yağ almaya çalışmalı ve etrafındaki her şeyi doldurmalısınız. Şimdi bir parça eti tavaya atıyorsunuz ve kızartıyorsunuz. Vay be, işte bu. Etkilendiniz mi? Tabii ki. Bunu sadece ben de yapabilirim. Tabii ki Andy. Asıl önemli olan ıskalama. Ama ıskalamadım. Ah genç adam. İzle ve öğren. Bu arada bifteğim neredeyse hazır. Mükemmel kavurma, medium. Şimdi tuz da atabilirim. Güzel olmuş. Ne var burada? Büyük anne bak, ben de şimdi gerçek bir şef gibi yapacağım. Ay.
No!
Hayır. Yere düştü. Evet. Şimdi saç ve kir içinde. Ayrıca çiğ ve az pişmiş. Yani tamam, belki fark etmez. Hayır, böyle bir şey servis edemezsin. Ben ne yapacağım biliyorum. Biraz daha fazla ketçap dökeceğim ve hiçbir şey görünmeyecek. İşte böyle.
Awesome!
Aha, ne kadar da güzel kokuyor. Oh, teşekkürler. Benim bifteğim gerçekten çok güzel. Biraz süsleyeceğim biberiye dallarıyla. Ah, buna süs mü diyorsunuz büyükanne? Ben daha iyi bir şey biliyorum. Vay be. Mia Nusret Gökçe'den ünlü altın bifteğin sırrını biliyor. Bu en pahalı restorandaki gibi olacak. Aa, baksana nasıl yapıyor. Hazır. İşte böyle. Afiyet olsun. Sonunda yemeklerin tadına bakabiliriz. Ketçaplı et bebeğin iştahını açmıyor. Aa, baksana üzerinde saç var. İğrenç bir şey.
Oh my.
Aynı altın biftek. Acaba bebek sevecek mi? Lezzetli görünüyor ama etkilenmedi. Büyük annenin bifteği harika kokuyor. Ve en önemlisi küçük kızımız sevdi onu. Kolay ve fırfırlar olmadan ama çok iyi tadı var. Büyük anne kazandı. Tatlı yemenin zamanı geldi ve bebek dondurma yemek istiyor. Bunun tarifini biliyorum. Aa, dondurma kolay bir şeydir. Zor bir şey değil.
Oh.
Böyleyse bakalım tarifte ne vardı? Evet, oraya küçük parçalara kesmemiz gerekiyor. Aa, tamamdır, parçalayacağım. Bunu yapabilirim. Hızlı hızlı. Bu çok eğlenceli. Harika. Ne yapıyorsunuz genç adam? Bıçaklarınıza dikkat edin. Bana atmayın. Oh, biraz kafam karışmış. İşte amatör işe alındığında böyle olur. Bu arada ben zaten her şeyi pişirdim. Sadece böyle süsleyeceğim ve çok az bir iş kaldı. Şimdi limonla süsledik ve nane. Tamamdır ve en önemlisi böyle tüstü. Baksanıza çok iyi duman. İşte bu.
Oh my God.
Şuna bakın, inanılmaz. Vay be, çok iyi. Bu arada büyük annenin her şey hazır. Sadece bunu kesebilmiyorum, çok güzel. O yüzden böyle kare kare çekeceğim. Ve üzerine çikolatalı şurup dökeceğim. Benim dondurmam çok daha havalı olacak. Böyle sardım ve kaseye koydum. Ve üzerinden krem şanti ile süsleyeceğim. Ona bayılırım. Ve üzerinden rengarenk Skittles'la süsleyeceğim. Güzellik bir şey. Ve tabii ki Oreo kurabiyesi. O büyük anne. Var. Bilmiyorum. Ah, teşekkürler. Şimdi ise çikolatalı şurup. Aman tanrım, ne kadar şeker. Ve bu çok iyi. Bakalım bebeğimiz hangisini daha çok sevecektir. Mükemmel bir sunum şaşırttı çocuğu. Ah, tadına bakalım.
Vay canına, limonu sevmedi. Çok ekşi olmuş ama istemedi o dondurmayı. Bakalım çikolatalı dondurma nasıl olacaktır? Sevdi galiba. Ve sonunda abisinin dondurmasını yiyebilir. Çırpılmış krema, şeker kamışı, Skittles ve dondurma inanılmaz derecede lezzetli bir kombinasyon ve abi kazanıyor. Evet, biliyordum, biliyordum, ben kazandım. Tamamdır, hadi oynayalım. Herkes odaklansın. Mutfak mücadelemize devam ediyoruz. Aa, büyük anne, siz Fransa'dan geldiniz mi? Kruvasanı nasıl yapmayı biliyor musunuz? Büyük anne kruvasan için iyi hamura bir dükkan biliyor. Onları sadece fırına koydum ve bekliyorum. O ben de böyle yapabiliyorum. Koyduk ve bekliyoruz. İyi miyim? Aferin torunum. Aa, dondurulmuş hamur mu? Iy, neyse. Kendiniz pişirmek o kadar zor değil. Bu arada şefimiz Mia Paris'in en iyi restoranlarında çalıştı ve kruvasanların en eski tarifini biliyor. Bu tarife göre yemekleri Fransa'nın kralı Louis hazırladı. Bu nedenle bebek gerçekten kraliyet tatlısını yiyecek. Andy ve ablası çok güzel bir şeyler yemek isterdi ama şimdi sadece izleyecekler. Of, ben de böyle bir şey yemek isterdim. Ama bir fikrim var. Ben kruvasanlarıma Nutella ekleyeceğim. İşte böyle en sevdiğim çikolata. Ah, bu ne tür davranışlar? Ah, kruvasanları çıkarma zamanı. Ah, ne kadar güzel. Kızarmış pırıl pırıl bir şey. Andy, şuna bak, her şey yanıyor. Ah, olamaz. Ah, abicim Nutella'ya o kadar kafası karışmış ki kruvasanları yandı. Evet, çikolatalı fındık ezmesi gerçekten çok lezzetlidir. Ama şimdi bu yanık şeyi nasıl sunacak? Ah evet, ne yapıyorsunuz? Kruvasanları fırından çıkardım ve içerine krema döküyorum. Biraz çilek ve üzerine pudra şekeriyle süsleyeceğim. İşte böyle mükemmel. Kardeşin tadına bakabilir. Ah, bu ne? Yanmış mı? Olamaz. Bunu yemeyecek. İşte açıcı büyükannenin kruvasanları. Tadına bak bakalım. Ah, bebeğimiz çok sevdi. Vay canına, işte bu çilekler, tatlı krema ve kraliyet tarifine göre hazırlanan en lezzetli hamur. Şüphesiz şefin kruvasanları ilk sırada. Oh, bence ipi çekmemiz gerekiyor. Tamam. Orada ne olduğunu merak ediyorum. Vay be, bu Skittles. Tam bir kova şeker. İşte bu çok lezzetli. Mia, kovanı kontrol et. Şimdi bakalım içinde ne varmış. Umarım şeker olur. Ah, bu ne böyle? Iy. <laughs> Mia çok komiksin. Boya içindesin. Ah, berbat bir şey. Ah, içinde bir şey buldum. Marie, bunlar anahtar. Buradan çıkabiliriz.
Hangi kilit için acaba? Sanırım bunun için. Yaşasın, başardık. Hadi sarılalım. Aa, unutmuşum. Vay be. Orada bir şey var. Yeni görev. İçinde ne olduğunu kontrol edelim. Kim açacak? Taş, makas, kağıt. Bak. Bakalım. Bu ne? Ne bu? Ah, orada solucanlar var. Sakin ol Mia. Seni yemeyecekler. Anahtarı bulmamız gerekiyor. Of tamam. Aman tanrım, çok iğrenç. Ah, buldum. Ama bu ne? Anahtar benzemiyor. Hadi deneyelim. Aa, anladım. Bu ikinci kilidin şifresi. Gördün mü? Açıldı. Yaşasın. Hadi çak. Şimdi bizi ne bekliyor acaba? Baksana, kutu ve oradan kokteyl için pipetler var.
Yummy.
Bundan içmek istemiyorum. Tamam, ben olacağım. Iy, iğrenç bir şey. İçmesi imkansız. Hadi Mari, şimdi sen. Vay canına, bu çok lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Sorun ne? Arkadaşınla paylaşmayacak mısın? Hayır, bu benim. Bu çok lezzetli bir kokteyl. Ama içinde hiçbir şey yok. Öyleyse anahtar senin bardağında. Olamaz. Tamam, yapacağım özgürlük için. İşte anahtar burada, buldum.
Oh.
Hadi çabucak üçüncü kilidi açalım. Yaşasın, biz harika bir takımız. Orada yine bir şeyler var. Açacak mısın? Hayır. Yine ben başlayacağım.
Oh.
Vay be, bu fındıklı çikolatalı kek. Ne kadar lezzetli. Hey Mia. Tamam, şimdi açma sırası bende. Vay canına, bu blaster mi? Acaba ne yapıyor? Hey, dikkatli ol. Tamam, hadi al sen. Ah, bu nasıl çalışıyor belli değil. Tamam, bunun üstesinden gelmeliyiz. Hadi aç kasayı. Bakalım. Ay, bu kokuşmuş bir peynir mi? Şimdi kusacağım. Bununla ilgili ne yapacağımı biliyorum. Vay canına, gökkuşağına dönüştü. Şuna baksana. Çok lezzetli. Seve seve yiyeceğim bu dilimi. Harika. Ya ben? Tabii. Al, yarısını al. Harika.
What?
Ay. Neyin var? Boğuldun mu? Sana yardım edeceğim. Mia, bu anahtar. Yaşasın. Hadi gidip kilidi açalım.
Harika, yine başardık. Yine mi? Hadi bakalım. Ben sayacağım. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben mi? Tamam, hadi Marie. Aa, orada bir şey hareket ediyor. Ya bu küçük bir fare. Farelerden çok korkuyorum. Tamam, nefes almalıyım ve sakinleşmeliyim. Buldum. Hadi gidelim. Yine şifre. 5 numaralı kilitten gelen kodun hepsi 5. Aa, çok kolaydı. Hadi bakalım. Yeni pipetler.
Yummy.
Ya içinde lezzetli bir şeyler var. Hadi bakalım. Vah be, bu bir kola. Kolaya bayılırım. Ama görünüşe göre içinde bir şey yoktu.
No.
Tamam, şimdi ben. Iy, ne iğrenç bir şey. Yapamam bunu. Ama sihirli bir blaster alalım. Ve onu kullanalım. Ve şimdi orada lezzetli bir şeyler olmalı. Tamam, bol şans. Evet, ben de öyle düşünmüştüm. Lezzetli çikolatalı smoothie. Peki. Hiçbir şey yok. <laughs> Şaka yapıyorum işte anahtar. Hadi açalım. Maria, ben açabilir miyim? Yaşasın. Ve sonraki görev 3, 2, 1. Hadi bakalım. Vay canına. Önce sen. Hayır, senin sıran. Tamam, ne var burada? Ay, bu ne böyle? Her tarafım kirlendi. <laughs> Çok komiksin. Senin sıran. Aa, tamam, açıyorum. Ay. <laughs> Sırılsıklamsın. Evet, bu boya. Of, ne gülüyorsun? Açsana. Sonuncusu, hadi birlikte. Of, hiç kimse kazanmadı. Birlikte açacağız. İşte anahtar sonuncusu. Oley, yaşasın, özgür olacağız. Tebrikler, son anahtarı aldınız. Hadi açalım. Evet, başardık. Ne yapacaksın? Phoebe, şunu koklamayı kes, onu yiyemezsin. Yanılıyorsunuz. Benim popetim jelibondan yapılmış ve çok lezzetli. Vay be, ne şans ama. Evet, pek bir şey kalmadı. Çabucak yaptım. Neye bakıyorsunuz? Şimdi siz.
Belki benim popitlerim de jelibonludur. Sanmıyorum, çok sertler. Aa, bu çikolata. Beklediğimden daha da şanslıyım. En sevdiğim beyaz çikolata ile şekerleme inanılmaz bir kombinasyon olmuş. Keşke ben de deneyebilseydim. İyi fark ettim Phoebe, paylaşmayacağım. Mia, yüzünün her yerinde boya var. Ne var ya? Bunu hemen düzeltebilirim. İşte bu neredeyse temiz. Tamamen farklı bir konu. Sadece ben kaldım ve bu harika bir haber. Benim popitim neyden yapılmış acaba? Jelibon mu yoksa çikolata mı? Bu gerçek bir popit. Harika. Oynayabiliriz. Tanrım, bu çok rahatlatıcı. Şu an bunu işime yarayacağından eminim. Vay canına, cips. Bu harika bir haber. Ama neden her birimizin sadece bir kavanozu var? Bilmiyorum ama yine de denemeliyiz. Ne oldu Phoebe? Henüz anlamadım. Cips tam gözlerinin içine uçtu. Çok komik. Bunda komik olan bir şey görmüyorum. Kavanozun boş olduğunu sanıyordum. En azından küçük bir atıştırmalık olması iyi oldu. İşte bu, bitirdim. Tamam, kavanozunda ne olduğunu kontrol etme zamanı. Umarım daha büyük bir porsiyon var. Şuna bakın, olamaz. Bu kavanozun ne dibi var ne de içinde cips var. Deni, masaya bak. İşte buradalar. Onları nasıl kaçırmış olabilirim? Sanırım burada 100 tane falan var. <laughs> Şaka yapıyorum. Seni tebrik ediyoruz. Neyin var? Galiba baharatları içime çekmişim. Gerçekten hapşırmak istiyorum. Ah, geçti. İki yiyebilirim. Aa, işte bu, yine istiyorum. Her şeyi havaya uçurdun. Kahretsin. Mia, benimle aynı hataları yapma. Güven bana, yemeklerle nasıl başa çıkacağımı biliyorum. Vay canına, ne kadar çok cips var. Asla bitmiyorlar. Bu yığının içinde 100 tane var, vay canına. Denemenin sakıncası var mı? Tabii ki hayır. Yemeğimden uzak dur. Sizin yardımınız olmadan da kendim başa çıkabilirim. İnanılır gibi değil. Tüm bunları nasıl sığdırdın? Bundan daha fazlasını da yapabilirim. Vay be, birisi boğulmuş gibi görünüyor. Mia'yı kurtarmanın zamanı geldi. Bir saniye, yardıma geliyorum. İşte bu. Çok teşekkür ederim Denik. Sen gerçek bir dostsun. Aa, bu ne? Neden kola böyle fırlıyor? Ay, ne kabus ama sırılsıklam oldum. Nasıl olduğunu bilmiyorum.
Ne kadar çok KitKat var. Çok fazla olduğunu söyleyemem. Sadece 10 tane. Ama fena değil. Phoebe'de sadece bir tane var ezik. Ama eminim en lezzetlisi budur. Dikkatli ol, bana ambalaj atma. Oh, ne kalın bir çikolata. Bu muhteşem. KitKat'ın içindeki waffle'lara bayılırım. Bize kırıntıları attın. Üzgünüm, bu tamamen kazara oldu. Bunu sana hatırlatacağız. Belki başka bir zaman ama şimdilik Mia'nın çikolatalarına devam etmesi gerekiyor. Bence bu harika bir fikir. Ambalajlardan ne kadar akıllıca ve hızlı bir şekilde kurtuldun. Harika. Onlara hiç ihtiyacım yok. Ben sadece çikolatayla ilgileniyorum. Görünüşe göre çatal ve bıçakla kesilecek gibi durmuyorlar. Neyse, onlar olmadan da idare edebilirim. Ne kadar lezzetli. İnanılır gibi değil. Beni durdurmayın. Bunlar şimdiye kadar en güzel çikolatalar. Terbiyen nereye gitti Mia? Hiç de kendine benzemiyorsun. Bir şeker düştü. Çabuk al. Seni görmek istemiyorum. Boşuna korkmuyorsun Deni. Yemeğimi almaya çalışan herkes cezadan korkmalı. Deni kendine gel. Yiyecek 100 tane daha çikolatam var. Phoebe haklı. Başla. Bunu öylece yapamazsınız. Özel bir yaklaşma tekniğine ihtiyacınız var. Büyük bir şey inşa etmeye karar verdim. Daha önce hiç böyle bir yapı görmediğinizden emin olabilirsiniz. Gerçekten inanılmaz görünüyor. Tepeye çıkmak için bir merdivene ihtiyacım olacak. Tamamdır. Bu son tatlı tuğlaydı. İnmemi istemeyin bile. Burası gerçekten çok yüksek. Eğer istemiyorsan tamam, bu bizim için daha iyi. Üzgünüm Deni ama inşaatın bitti. Olamaz, ne yaptınız siz? Çok uğraşmıştım. Başka bir seçenek yoktu. Çikolata için bu adımı atmak zorundaydık. Evet ve hiçbir şeyden pişman değiliz. Kesinlikle buna değdi. Başka ne zaman böyle bir tatlıyı yeme şansımız olacak ki? Ve bunu atabiliriz. İşte buradayım. Umarım beni özlememişsinizdir. Biraz başım ağrıyor. İyi ki kask takmıştım. Ne kadar komiksin. Sonunda şimdiye kadarki en büyük porsiyona sahibim. Bir kere de 100 tane sakız. Kaç tane aldınız? Benim de sadece bir tane var. Bu çok saçma. Bunun eğlenceli bir tarafı olduğunu hiç sanmıyorum. Bakın, bir pakette birden fazla sakız var. Bu harika. Mia, özür dilerim. Sana vuracağımı düşünmemiştim. Pekala, hadi yapalım şunu. Size gerçek sakız fanlarının nasıl çalıştığını göstereceğim. Her yere çöp atmasan daha iyi olurdu. Ay, çok kindarsın. Bana vurmamalıydın. Ne yapıyorsun Deni? Bu garip görünüyor. Ama böyle çok daha kolay. 2 saniye içinde tüm şekerler ağzımda. Ve şimdi bakın nasıl baloncuklar yapıyorum.
Vay canına. Sirkte çalışmalısın. Umarım bu bir iltifattır. Eğer öyleyse teşekkürler. Bravo, harikaydı. Şimdi Mia'da sıra. Vay canına, yine tek seferde tüm ambalajları çıkardın. Böyle numaraları kolayca yapabilirim. Ayrıca ağzımdaki sakızı bir süpürge gibi emebilirim. Vay canına, ne büyük bir baloncuk. Sanırım onu patlatmanın zamanı geldi. Üzgünüm Mia ama bu elimde değil. Kendimi korumayı tercih ederim. Ne yaptın Dene? Hiçbir şey göremiyorum. Muhtemelen yüzünün her yerinde sakız olduğu içindir. Sanırım bende bir sorun var. Sadece kaşlarını kopardın. Ha, kabus, onları hemen geri koymalıyım. Bunları izlemek pek hoş değil. Umurumda değil, bu senin hatan. Ama şimdi iyiyim. Benim de çenemi çalıştırma vaktim geldi. Dikkat et Vivi, masayı kırabilirdin. Sakızların ambalajlarını çıkarmak için biraz acele ettim. Kusura bakmayın. Aslında ne var? Bu kadar yemeği içine nasıl sığdırabiliyorsun? Hadi ama zor bir şey değil. Bibi, nereye gidiyorsun? Dur, yakaladım seni. Deni, faydası yok. Baloncuk çok büyük. Ama onu kurtarmak zorundayız. Bir çıkış yolu var. Bir sapanla ateş etmeli ve balonu patlatmalıyız. Neden? Bu kötü fikir değil. Sanırım gene yapabilirim. İşte kaçırdın. Bir de ben deneyeyim. Emin misin? Ah, balonum patladı. İşe yaradı. İşte şimdi düşüyor. Yakalamaya çalışacağım. Of ya, yine ıskaladın. Üzgünüm, elimden geleni yaptım.